Sevgili izleyenlerimiz, aracın Tatlıca köyüne gideceğiz biraz sonra. Hemen yukarıda, burada bayramda gelenek ve göreneklerini tam hazırlıklarıyla yapmışlar. Onların gelenek görenekleri Karabük'tekilerle nasıl bir nevi de karşılaştırmış olacağız. Hep birlikte biraz sonra köylülerimizle birlikte olacağız. Şu anda köyün girişindeyiz. Biraz sonra köylülerimizle hep beraber gelenek göreneklerini bir kez daha izleyeceğiz, göreceğiz neler yapılmış, tatlıları, börekleri hepsini sizlere aktaracağız diyoruz. Hep birlikte izleyelim. Evet, sevgili izleyenlerimiz, Tatlıca Köyü'nde tabii ki Araç'tan da misafirlerimiz var ve şu anda gazeteci diyeceğim ben artık. Efendim, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Efendim ben Araç'tan gazeteci Nihat Kütükoğlu.
Araç'tasınız ve gazetecilik yapıyorsunuz. Hı hı.
30 yıldır Türk Basın Birliği üyesiyim. Kastamonu bazında en eski gazetecilerden birisiyim.
Hı hı.
Şimdi çıkaramıyoruz küçük Araç'tan mektup diye bir belge var. İsterseniz şöyle tutayım.
Şu şekilde, şöyle hemen ben yardımcı olayım size.
Pardon.
Şöyle araçtan mektup diye bir dostlara parasız araçtan bilgileri aktarıyorum. İstanbul'daki hemşerilerimize araç hakkında bilgi sunuyorum.
Peki 30 yıldır gazeteciyim dediniz ve şu anda Tatlıca Köyü'nün geleneksel bayramın 4. günü etkinliklerine katılıyorsunuz. Bayramı birlikte kutluyorsunuz. Bize kısaca gelenek göreneklerinden bahsedebilir misiniz?
Şimdi ben ev sahibi Gündüz ve Gürbüz benim halazadem olur. Yaralandığını öğrendiğim zaman kendisini ziyarete geldim. Bu arada bayramları da var. İnşallah beraber bayramı kutlayacağız. Ben ikinci defa bu köyde Türkiye TRT1'den Atilla İşli ile bir program yaptım.
Gerçekten çok güzel bir program o da.
Efendim, oynadık, çalındı, şarkı söylendi, yemekler yendi, yemekleri sergilendi. Televizyonlarda bu köyün geleneksel yemekleri vardır. Mıklamaları, efendim gözlemeleri. Biraz da bu et bayramı olduğu için Kurban Bayramı et yemekleri ağırlık alacağını sanıyorum.
Baklavası da meşhur.
Meşhur efendim. Bu köy çok birlik, beraberlik içinde olan bir köy. Muhtar seçimlerinde ufak tefek bazı sıkıntılar doğuyor. Ondan sonra unutuyorlar. Sağ olsunlar.
Ama yine de birlik beraberlik
Biz berlik var efendim. Berlik, beraberlik içinde kutlanıyor her bayram. Burası 123 köyü olan aracın ilk 5 köyünün en çok nüfusa sahip olan bir köyü. Göç vermesi çok az. Tüccar olarak efendim, büyük iş adamı olarak bu köyden giderlerse büyük şehirlere dükkan açar. İşçi olarak değildir yani, daha ziyade patrondurlar. Bunlardan örnek Sayın Gürbüz Karabük'te güven pastaneleri sahibidir. Ayrıca bu köyde bürokrat da çok çıkar. Örneğin İfakat Deriner, eşi eniştemizdi, rahmet oldu, eski Enerji Bakanı'dır. Bu köyden savcı rahmetli Saim Karadağ'dır. Bu köyden Adalar Kaymakamı, Üsküdar Kaymakamı Saim Tuncer Beyefendi. Çok sayıda subay, çok sayıda subay, albay seviyesinde okumuş, yüzümüzün ağı, medar iftiharımız, benden küçük olan dostlarım vardır. Hepsi tatillerini mutlaka bayramlarını nerede olursa olsun izinli olarak gelirler, köylerinde kutlarlar.
Sevgili Gençlik Televizyonu izleyenleri, Tatlıca Köyü'nde gezerken Tatlıca Köyü'nde diğer köylerde olmayan bir şey gördük. Yangın muslukları mevcut şu anda Tatlıca Köyü'nde. Tatlıca Köyü anladığım kadarıyla geçmiş tarihine, törelerine bağlı olduğu kadar yenilenmeye de yakın bir köy. Ben sizden bu yangın muslukları hakkında bilgi almak istiyorum.
Tabii, tabii. Şimdi yaklaşık 1944 yılıydı. Köyümüz büyük bir yangın geçirdi ve köyümüzün yarısı maalesef yandı. Ve köylerimiz çok yakın. Siz de gördüğünüz kadarıyla yaklaşık dediğim gibi 100 haneli bir köy. Buna karşı tabii köylümüze bir tedbir olarak köyümüzün hemen hemen 50'şer metre aralıklarla bu gördüğünüz yangın musluklarından döşemiş durumda ve çok basınçlı bir su. Köyümüzün bu tür tehlikelere karşı büyük bir tedbir olarak bunları dizayn etmiştir ve hortumlarımız da bir hayli uzun, yani her yere yetecek şekilde camimizde mevcuttur. Herhangi bir tehlike anında hemen takması da pratik, kolay, montajlı, hemen müdahale yapılabilir. İsterseniz suyun bir basıncını da bir görelim.